Çok olur aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Oh, oh uyu bakalım Camış Kubat'ım. Ay Allah'ım kısmetse bu gece son dayağımı yiyeceğim. Amin.
Lanetlenecek olan kişinin bir tutam kaşı.
Nihale umarım rüyasındır. Gözümü kapatacağım, açacağım, görmeyeyim seni. Kapattım, açtım, görüyorum. Geri zekalı ne yapıyorsun sen?
Ay şimdi şu anda sana çok saçma gelecek ama kaşlarını alıyorum Kubat'ım.
Kaşımı mı alıyorsun? Ya Nihale kurban olayım, ben üzülüyorum sana. Ben seni çok dövüyorum değil mi? Ben seni böyle çok dövünce senin kafa iyice gidiyor ya. İyice bir salaklaşıyorsun, manyaklaşıyorsun sen ya. Sen niye böyle oldun? Ben sana artık yeni çareler bulacağım.
Yani.
O elindeki ne?
Cımbız.
Ver ver.
Al bakayım.
Heh. Şimdi bir tek kurtuluş yolun var Nihale. O da sifonu çekeceksin, tuvalete atlayacaksın.
Ha, ama onu da denemeye değer be Kubat'ım.
Ay ben, ah sen, o ben. Her pazartesi aynı muamele ya. Bir gün de zamanında inin be kızım.
Geldim babacığım. Ben de geldim.
Ablanız nerede?
Geliyor.
Ay, iyi ki uyuyan biri değilim. Yani her sabah aynı. Çıldıracağım. Geldim, geliyorum, gelecekler. Film çekimi gibi.
Kahvaltı yapmadan mı çıkıyorsunuz?
Çıkamıyoruz hayatım bak. Kızını bekliyoruz. Kızım hadi.
Aa, geliyorum işte, buradayım.
Görüyorsun. Hadi naşlayın hadi hadi. Çabuk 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 çabuk. Aha.
Abi.
Hayda bismillah bismillah kızım kaşlarına ne oldu senin?
Aldım hepsini. Ay yakışmamış mı?
Ne yakışması kız? Geri zekalı lahana bebeğe dönmüşsün.
Evet ama sonradan böyle çok daha gür çıkacak. Ne haber?
Bak ya bak ya. Yazık o Kubat'a vallahi bu geri zekalıya nasıl katlanıyor anlamıyorum. Helal olsun çocuğa be. Hadi hadi.